Lost Vine bizi takip etmiş. Aleykümselam. Teşekkür ederim takip için, aramıza hoş geldin Cansın. Abone olmuş Emrem.
Ile
Çok teşekkür ederim aboneliğin için. YouTube yasasına çıktın Emrem. Kankim benim. Eline kesesine bereket. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cvkmali. Bugün sizlerle Minecraft videosunun dördüncü bölümü değil beşinci bölümü izledim kankim mutluluğunu. Eyvallah eyvallah Emrem. Bugün beşinci bölümdeyiz ve dördüncü bölümdeyiz. Durun ya kafam yok. Bugün dördüncü bölümdeyiz. Selam YouTube selam. Hi YouTube, hi YouTube alıyoruz. Emrem sağ olsun. Patates sağ olsun. Herkes hi YouTube'u şu anda görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Flights gelmiş. Aleykümselam. Selamlar selamlar selamlar. Hi YouTube. Bugün arkadaşlar e, yine chatle beraberiz. Twitch'te bu arada bizi izlemek istiyorsanız Twitch adresimiz şu an ekrana çıktı ve açıklama kısmında var zaten. Oradan gelebilirsiniz bizle beraber burada eğlenebilirsiniz. Bugün ne yapacağız? Güzel bir soru. Şurada bir spoiler var arkadaşlar. Şurada bir spoiler var. Göstermek istemiyorum. Yarınki videoyu chat yarınki videoyu izleyecek. Bugün yapacağımız şey, yemek sıkıntımız vardı. Dünkü videodan, hani yayınlanacak videodan gördünüz zaten. Ee, orada sıkıntımız var. Ee, yemek sıkıntısı olduğu için ben diyorum ki etraftaki e, hayvanları toplayalım. Hayvanları toplayıp abi şimdilik e, yani yemek kaynağımız olsun, ne bileyim şeyler olsun diye çite çevir, çite çeviriyoruz. Çite aynen abi. Çit çevresini yapalım. Ama ondan sonra da şey yapacağız, merak etmeyin. Ee, ne bileyim güzel bir çiftlik, büyük bir çiftlik falan yapacağız. Abi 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 abi. <laughs> Hay YouTube, hay YouTube. Katliam yapacağız. <laughs> Dünya boştur la. Oy Samet'im oy. Şimdi yapabildiğim kadar şöyle bir çubuk yapacağım. Bayağı bir çubuk yapmak, bayağı bir şey yapmak istiyorum çünkü. Ama çok da abartmayacağım. Şunu da şöyle bir çevir bakalım. Şimdi son çite. Çevirebildiğim kadar çit yap. Tamamdır. Bir altmış dörtlük ve şu kadar çit yeter bence. Yine yanımızda kalsın. Yemeğimiz çok az. Bu tarafa gitmeyeceğim. Şöyle dolaşacağım. Orada spoiler var abi. Gösterememek var ya, çok zor oluyormuş ya. Abi arkadaşlar oynadık. Yarım saat iki tane, iki tane köyü buldum. Full demir set çektik. Dürbün bayağı. Vay helal olsun. Ya bizi de şey yaptık ama biraz şey dediğim gibi acemi olduğumuz için sıkıntı yaşadık ister istemez. Köylü mesela gidip bizim köylü de bulmamız lazım arkadaşlar bir ara. Şöyle iki tane ineği gördüm ben. O iki tane ineği ben bir alayım. O ne be? Tavşan kafama tavşan tuttu arkadaşlar, gördünüz mü? Şöyle şu, şu ineği de alayım. Şu ineği almayacağım arkadaşlar. Gerek yok. Onun etini alacağım öldürüp. Ya abi böyle de çok zor ya. Bir saat şimdi bunları bizim buraya götürmeye çalışacağız. Canım yakın, çok uzak değil. Bunu da kapattım. Tamamdır. Şimdi ne yapacağım? Burayı biraz büyüteceğim tabii ki. Şunu elimden bir indireyim arkadaşlar. İneğimiz oldu. Hemen bir çiftleştireyim. Merak etmeyin, alacağım tohum. Daha fazla tohum diyorum. Buğday. Siz bir çiftleşin arkadaşlar. Yani çiftleşin dediğim biraz bize enik verin. <laughs> Enik derler köylerde değil mi? Yanlış bilmiyorum. Emrem sen daha iyi bilirsin dermişim falan filan böyle. Ben gördüğüm. Hayır görmeyin. İf, görmeyin arkadaşlar. Bakın orası spoiler. Çok güzel yaptım o var ya. Hani çok güzelden kastım videoda ne kadar yapabildiğim kadarıyla yaptım tabii ki, ayrı mevzu. Hemen şöyle uyuyalım. Sabah olsun. Günaydınlar. Kayışım var abi. Okey. O zaman şey yaparız. Kayışla yanımızda alalım. Bir sıkıntı çektiğimizde kayışla alırız. Kayışla getiririz ama lazım olacağını sanmıyorum. Şöyle bir tık gidelim. Yine o taraftan gitmiyorum abi. Unutacağım var ya. Kesin göstereceğim ben spoiler bu arada. Şöyle ben biraz büyüteceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten şu, bir süre burayı kullanmak istiyorum. Hani çiftlik yapmadan önce. Bir hizada olsak çok da büyük yapmamıza gerek yokmuş. Şimdi ışıklandırmayı da yapacağım, merak etmeyin. Bir çit kapısı da yapmamız lazım ya da halı malı yaparız. Halı daha mantıklı aslına bakarsanız. Şöyle her köşeye ve hemen hemen her ortaya koymaya çalışacağım ki burada moblar spawn olmasın arkadaşlar. Mob biliyorsunuz bizim baş, derdimiz, başımızın en büyük sıkıntısı.
O yüzden olabildiğince etrafa şey koymaya çalışıyorum. Yine spoiler bu arada, gördünüz mü bilmiyorum ama spoiler gösterdim. Hemen şöyle arkadaşlar geliyorum. E, bizim günümüz vardı diye hatırlıyorum. Varmış. Ya bunlardan yatak yapmak daha mantıklı ama şimdi gidip de bununla halı yapacağız ya. üç tane çıkıyor, tamamdır. Bir de şuraya koyarsam bunları kırdığımda bana gelir mi? Yani sıkıntı olur mu? Bence ikiye ayırmamız güzel olmuş. Şu taraf koyun olur, bu tarafta inek olur. Dediğim, dediğim gibi ileride arkadaşlar bir kocaman çiftlik yaparız. Ama ondan önce malzeme toplamamız lazım. O malzemeyi toplamadan kesinlikle o girişi yapmayacağım bu arada. Şuraya da koyalım da sonradan değiştir. Şöyle içlerindekini kıracağım arkadaşlar. Şu ortaya da birkaç tane meşale koyalım. Şöyle meşale alalım elimden. Güzel oldu bence ya. Şimdilik yani. Şimdilik güzel oldu gibi. Nasıl? Nasıl sizce? Şimdi koyun bulmamız lazım ve şu eniğimizin büyümesi lazım. Enik diyorlar değil mi arkadaşlar? Bilmiyorum. Ay çok tatlı. Abi isim koyalım. Koyalım hadi. Bu eniğimize ne isim koyalım? Söyleyin. Çiftliğin ismi mi? Eniğin ismi. Güzel güzel güzel. Ne diyelim bu eniğimizin ismi? <laughs> Enik. Enik kardeş ne yapıyorsun? Abi Java mı Bedrock mı? Java. Erko mu? Erko. Oynuyor. Erko arkadaşlar. Hadi bir isim, bir isim düşünün. İsim, o ismi koyalım. Hadi. Java. Snappy. Snappy. Güzel isim. Tatlış patates sen ne diyorsun? O sırada ben şu koyunları alayım geleyim arkadaşlar. Siz onun kararını verene kadar. E, bir tane koyun, bir tane de şurada. Tamam. Oy çok koyun varmış ha. Oğlum bize çiftlik belgesi de, bölgesi de buraya yapabilirmiş. Şunları öldürmeyeceğim. Belki çiftlik bölgesini de buraya yapabiliriz. Gerçekten büyük bir çiftlik tasarlayacağım bu arada arkadaşlar. Gerçekten büyük bir çiftlik tapa- tasarlayacağım. Bir kırayım. Gel. Gel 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 gel. Hayır hayır. Yine gösterdim neyse. Bunları bir çiftleştirelim arkadaşlar bir daha. Şurada bir küçüğümüz olsun. Bir izleyelim. Küçük gelsin. Nerede? Ay tatlısına bak. Oreo, Eroya gibi duruyor. Aklıma gelmedi abi. Söylemedim ama. Benekli koy. Bak şöyle yapalım. Ee, bunun ismi Benekli olsun. Tamam mı? Bunun ismi ise Pamuk olsun. Sonra da diğer eniğimizi Oreo diyelim. Pamuk olsun. Aynen bak. Bunun ismi Pamuk olsun. Bunun ismi ee, şimdilik Benekli olsun. Bir tane çıktığımda da Oreo koyalım. Oraya da mantıklı. Yani. Heh, tamam. Aa bir tane sildim. Bunların iplerini alacağım arkadaşlar. Bize lazım oldu gördüğünüz geçen. E, öyle artık. Daha ne kadar vuracağım? İpi düştü mü? Heh, üç, üç tane ip mi? Ha, daha bir de işi yerden aldım değil mi? Bu burada kalsın mı? Şöyle kapattım. Üstünü bakayım çıkabilirler mi? Şuradan çıkarlarmış. Şunu kıralım o zaman. Bunu kırdı mı gözüküyor mu diye bakayım. Yok tamamdır. Biz şöyle zıplar gideriz bunun. İşte bak iksir içi gördünüz mü? Bak böyle oluyor. O yüzden bu kaybolmayacak umarım. Arkadaşlar hazır mısınız? Bakın gidiyorum. Hazır mısınız? Da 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 dan. Böyle bir şey yaptım. Nasıl? Nasıl chat? Nasıl? Beğendiniz mi? Doğruyu söyleyin. Şu an bak YouTube videosuna çıkacaksınız. Beğendiniz mi?
Şöyle bir kapı girişi yaptım. Daha bitmiş hali değil tabii ki. Çöp mü? Ah be amandam. Ah be amandam. Üzdünüz be beni. İnanç Bey'in bizi takip etmiş. Teşekkür ederim takip için. Hoş geldin. YouTube videosuna da çıktın. Teşekkürler takibin için. Hoş geldin. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Teşekkürler bizi takip ettiğin için. Ailemize hoş geldin. Hemen şöyle buğdayalım arkadaşlar. Hemen ekelim çünkü dediğim gibi şey yapacağız. Çoğaltacağız. Tatlış patates bak pamuk büyümüş görüyor musun? <laughs> Ay yanlış kırdım. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Al ye. Ama her videoda zaten izlemişsinizdir. İzlemeyenler için tanıtayım arkadaşlar. Bizim maden girişimiz burada. Buraya da çok güzel maden girişi yapacağım. Burası çok güzel bir şey. Hatta şey bile yapabiliriz. Maden fırını var ya. Maden fırını buraya oturtabiliriz. Bunun maden fırını o ağız tarafından girdiğimizi düşünebilirsiniz. Şöyle geziyoruz. Biz geçen buraların hepsi hatırlıyoruz. Buradan demir bulduk arkadaşlar. Demirimizi bulduk. Sonra gittik elmasımızı. Serimizin ilk elmasını bu mağarada bulduk. Şimdi gitmediğim yerlere gideceğim. Mesela şuraya gitmemişiz de bir şey yok gibi de gidelim bakalım. Belki bir demir memir buluruz. Ben kaçırabilirim videoda arkadaşlar. O yüzden yayındaki arkadaşlar siz kaçırmayın. Bu ne ya? Bu Allah seni ne yapmasın? Nasıl korktum? Abi kav- korku oyunu bu şey falan değil yani. Bu korku oyunu başka hiçbir şey değil. Gerçekten bakın korku oyunu bu. Şöyle bir kırar, kırabilir miyim? Creeper gelecek diye çok korktum. Ya bunlar birbirine vurmadı mı daha yeni? Siz bir ölün. Ve elime meşale, şu üçü alabilir miyim meşaleyi lütfen? Aşırı karanlık. Böyle aydınlatıyorum. Eğer siz görürseniz bana söyleyin. Burası da farklı bir yermiş. Sen şaka mısın ya? Abi çok büyük, inanılmaz büyük. Demiri gördüm arkadaşlar şurada. Hadi canım. Hadi canım. Kaç Ali kaç, senin burada ne işi var? Ben buraya giremem arkadaş. Üstümüze baksanız hiçbir şeyimiz yok. Neydi buranın ismi? Senden bahsediyorum. Eyvallah klip oluş. Wow. Ben girmem buraya arkadaşlar. Unutun. Unutun o işi. Lütfen bir tane olmasın. Ya şaka mısın sen ya, bir taneymiş. Zaten ses duymuştuk ya, hatırlıyor musunuz geçen video? Geçen yayında video, YouTube videosu da çekmiştik. Orada ses duymuştuk hatırlıyorsanız. <laughs> Gandar'ın dünyası. <laughs> Garden'in dünyası ne var orada? Abi burası çok büyük sıkıntı. Ben girmem buraya ama çok güzel loot da var burada. Işıklandırsam duyuyorlar mı? Ben girmem abi buraya. Ben burayı bilmiyorum. Bu çok yeni gelen bir şey. Ben buraya şey yapayım, böyle bilen birisiyle sesi alayım bir gün. Beraber gelelim. Burayı unutmayın. Beraber gelelim tekrardan. Altın bulduk. Abi hayır öleceğim. Öleceğim. Hayır öleceğim. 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 Allah seni ne yapmasın. Ha, şu oyuna bir alışamadım ya. Dur alışacağım. Bu arada yeni izleyen arkadaşlara söyleyeyim. Ben ilk defa Minecraft oynuyorum. Videolarda zaten söylüyorum. İşte videoda olmadığınız için mecburen hatırlatıyorum. Ona rağmen alışmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bizi bu kadar korkuttun da niye? Niye yani? Neden yaptın ki böyle bir şey? Abi bu ne kadar büyük madenler var ya. Minecraft'ın eski... Yani ben çok fazla Minecraft videosu izleyen bir insanım zaten. Eskiden böyle şeyler hayatta yoktu arkadaşlar. Küçücük küçük madenler de şu an haline baksana neler neler olmuş. Abi demir neden bu kadar az çıkıyor ya?
Böyle bir şey madeni bulsak. Ah! Arkadaşlar! Arkadaşlar! Da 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 da. Oğlum neler yapıyoruz biz? Hadi canım, şuraya bakar mısın? Oğlum elması koruyan, hani şeyi koruyan şeyler, üstünde de demir var. Burayı gördünüz mü siz daha yeni? Creeper'lar, iskeletorlar, zombiler. Ben şu an zombiye odaklanmadım. Aa, kılıcım kırıldı. Kılıcım kırıldı. Hayır. Hayır. Benim kesti şeyim nerede? Almamış mıyım? Hemen şunları çevir. Hemen şöyle bir crafting table yap. Üstünde varsa da görmüyorum şu an. Heyecanlıyım arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi koy şuraya. Şurayı bir aydınlat. Oh. Elmasımızı bulduk. Elmasımızı. Elmas bulduk. Chat. Yine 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 biz yaptık yapacağımızı arkadaşlar. Çaktırmayın. Şöyle şunu şuraya koyalım. Şunu bir kıralım, alalım şuradan. Elmas bulduk. Elmas. Siz bir durun arkadaşlar. Sizi öldüreceğim birazdan ama gelmeyin şu an. Kaç tane? Hadi. iki, üç, dört. Hayır be. Var mıdır sizce daha içinde falan? Kazma da kırılmak üzere. Şu demirleri de toplayalım hemen. Bir yandan etrafıma bakıyorum. Herhangi bir şey gelip bizi kıtlamasın. Yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Abi o kadar korkuyorsun. Her yere meşale koyuyorsun belli. <laughs> Aynen öyle. iki üç vuruşla tık tahtalı mekandasın. En güçlü yaratıklardan biri. Evet. Çok sıkıntı arkadaşlar. Sen görmedin eminim. Bu arada hoş geldin. Nasılsın? Sen görmedin. Şurada war, Warden mı? Warden mı diyorlar? Warden base'i vardı. Lapis buldum. Alacağım arkadaşlar lapisini. Her yere meşale koyuyorum. Bizim acilen kömür toplamamız lazım. Lapisler de güzel seviye veriyor arkadaşlar. Toplayalım. Kazmamız da kırıldı. Kaç tane? üç tane şeyimiz varmış. E girl. <laughs> Ben dalarım ki. Gel. Aa bak yukarıda creeper. Ben Creeper'dan çok korkuyorum. Her şeye geç, Creeper'dan daha çok korkuyorum. Bir arkadaşlar, aydınlatmamın büyük bir nedenlerinden biri siz görmüyorsunuz. Ben yine görüyorum da videolarda falan fark ettim. İnanılmaz kötü görüyorsunuz. Creeper gider misin? Creeper gider misin? Creeper patla. Evet, hiç hasar almadık kalkan sayesinde. Evet, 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 evet. Bizim şu an biraz yemek yiyip canımı rejenlememiz lazım. E girl. <laughs> Bakalım, bakalım, bakalım daha neler neler çıkacak karşımıza canlar. Böyle meşale elimize alalım. Ben her yeri aydınlatarak gitmek istiyorum ya. Ciddi anlamda siz göremiyorsunuz arkadaşlar. Aa, buraya geri birleşti. Bu arada ben yerimi geri bulamayacağım gibi. Biz nereden geldik buraya? Hadi canım. Hadi canım, biz nereden geldik? Chat, şuradan geri dönmemiz lazım. Biz buraya gelmişiz, geri kaçmışız anlayacağınız. Ha, bu bizim geçen geldiğimiz yer arkadaşlar. Değil mi? Değilmiş. Burada bir şey soracağım. Şuralar neden parlıyor? Ben bilmiyorum Minecraft'ın yeni e, madenlerini söyler misiniz? Lav falan var oralarda. Demirleri toplayacağım. Bir de, de o ne be? Bir de şey bulsak ne güzel olur be. E, demir şeyleri oluyor ya böyle yatakları falan. Bir sürü demir çıkıyor falan. Keşke onlardan bulsak ne güzel olur. Demire ihtiyacımız kalmaz arkadaşlar. Ama şu anda yok. Yine güzel demir topluyoruz. Bakmayın siz yine.
Ama elmas güzel elmas topladık. Şey yapabiliriz. Elmas zırhlarına falan. Biz nereye geldik? Chat. Burası neresi? Ben buraları bilmiyorum. Yok oralarda mağaraların içinde fosfor gibi şeyler var. Kendiliğinden parlıyor. Ha okey doğru, o yeni gelen güncellemeye gelmişti. Ha, bana göre yeni, size göre eski olabilir. Aa bak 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 Warden. Bakın arkadaşlar burayı biz nasıl bulduk? Burayı biz nasıl bulduk? Bak Warden. Abi ne? Ben buraya giremem. Arkadaşlar hayatta olmaz. Hiçbir şeyimiz yok. Tekte ölürüz. Bir de bilmiyorum, kanat manat lazım. Kaçabilmek lazım buralara girmek için. Ben girmiyorum buraya arkadaşlar. Şöyle kaçıyorum yavaştan. Bu ta buraya kadar var sinyalcileri. Ben çıkayım bence. Daha fazla zorlamayalım. Chat ne diyorsunuz bu duruma? YouTube sizde yazın. Abi gir ya da girme falan deyin ki ben de ona göre hareket edeyim. Bakınsana burada her şey var adamların. Abi gir. Abi gir, en fazla ne olabilir ki? <laughs> Abi ölürüm. Siz, abi siz bilmiyor musunuz? Ben videolarda izledim ama çok bilmiyorum. Bu yeni gelen bir şey. Ben de yani son zamanların yeni güncellemeni izlememiştim. Ben de çok bilmiyorum. Bence girmeyelim. Bir gün var ya yayında bilen birisi gelsin. Oy. Oy. Arkadaşlar. Hadi be. Bir tane olmasın. Aga be ya. Tahmin etmiştim var ya. Şöyle bir etrafını kıracağım. Belki etrafında falan vardır. Biz elmas, bugün elmas bulmak için yaşıyoruz herhalde. Başka yaratık var mı diye bakıyorum arkama. Işıklandırmayınca çok karanlık oluyor. İstemez zombi falan da doğabiliyor. Buradaki elması gördünüz mü peki? Şöyle şurayı kapatayım da ondan sonra toplayayım. Ne olur ne olmaz. Solda elmas var gördüm. Lavın orada. Gördüm abi. Abi oraya gidince sadece eğil ses yapma sesi çıkınca canlanıyor. Biliyorum. Onu biliyorum. Canlandığını biliyorum. İşte korkuyorum arkadaşlar. Şimdi üstümüz dolu elmas. Daha yeni yeni kendimizi toparladık falan. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Abi bir tane değil ya. Daha fazla çıkması lazım ya. İki tane çıktı sadece. Neyse. Bakın gördünüz mü? Işık gidince kapkaranlık oluyor. Şu altınları da topluyorum. Biraz daha keşfedelim. Ne kadar demir olmuş? on beş tane demir. Güzel. Demir iyi çıktı. Tüm malzemeleri demirden yaparız artık. Burada bir demir varmış. Yazım çok teşekkür ederim. İnanılmaz susamıştım biliyor musun? Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Hemen şuraya da kazalım. Burayı da alalım. Ne kadar demir bizim için o kadar iyi arkadaşlar. Çünkü malzemelerimiz çok eksik. Dostlar teşekkür ederim. Eymenim benim. Teşekkürler Cansın. Ve arkadaşlar YouTube'da Eymen'im sen YouTube kanalınızı biliyorsun değil mi? YouTube'da olabildiğince arkadaşlar kesmeden koymaya çalışacağım. Biz hiç kömür bulamadık bu arada. Yukarı çıkarken kömür vardı. Biraz kömür toplayalım.
Onu unutmayalım. Şuralara artık girmiyorum. Warden'ın yerine gideriz falan filan. Aman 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 aman. Biz kaçalım. Şurada kızıl taşları da toplayacağım. Ya kızıl taşları serinin başında biraz toplarsın. Sonra bir işe yaramaz. Bir işte ee, köylü. Bizim çok büyük bir sıkıntımız var. Köylü bak şu an aklıma geldiğinde psikolojim bozuldu. Bizim gidip köylü bulmamız lazım. Bir tane köylümüz var. Öbür köylerin hepsi öldü. Son bir tane köylümüz kaldı. Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar. Kömür bulursanız söylesenize ya. Kömür görürseniz söylesenize. Kömür lazım bize. Bir daha geliriz buraya. Bence çok güzel oldu baksanıza. Şimdi yukarı çıktı mı başka bir chest atacağım. Bunları toplamayacağım. Kızıl taşlar aşırı işe yarıyor öyle deme. O doğru. Şey e, mob falan yani şey yapınca işe yarıyor evet. Şimdi biz nereden geldik? Hadi bakalım. Biz nereden geldik? Oğlum bulabilecek miyiz acaba? Şurada bir altın varmış. Altını toplayalım. Abi şey yapalım. Fırın sistemi yapalım. Böyle güzel güzel sistemler var. Otomatik sistemler. Onları yapalım. Abi biz nereden geldik? Hadi bakalım. Biz şuradan geldik. Bence buradan geldik. Çünkü hatırlıyorum. Bir yeri kırdık ve öyle geldik. Hemen bakıyorum. Evet. Nasıl da bulduk ama şuradan geldik sonra. Buraya gidiyoruz. Ama kömür var mıydı arkadaşlar? Burada kömür var mıdır acaba? Neyse yukarı çıkarken biraz vardı. Bizi şimdilik idare eder. Kömüre bakalım. Lost Vine bizi takip etmiş. Aleykümselam. Teşekkür ederim takip için aramıza hoş geldin Cansın. Bu arada YouTube videosuna da çıktın. Hoş geldin ailemize. Nasılsın? Ne yapıyorsun? YouTube videosuna da çıktım bu arada. Bir YouTube, hay YouTube'da alırız. Ünlem Y T yazalım arkadaşlar. Hoş geldin, hoş geldin. Tüm chat hoş geldin diyor. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Umarım iyidir. İyisindir, iyi gidiyordur. Arkadaşlar biraz elimdeki kırık, kırık taşla bir şey yapmak istiyorum. Ay YouTube D C aynen öyle. Videoya selamlar demiş. Teşekkür ederiz. Sağ ol, var ol. Videoya selamlar diyor arkadaş. Cansın, cansın, cansın. Hoş geldin aramıza. Aramıza böyle güzel insanların katılması ne mutlu bize. Ünlem Y T yazarak YouTube videomuza da izleyebilirsiniz. Seriye gidiyoruz şu anda. Ben şu merdivenleri, basamakları koyarken her zaman sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. Siz yaşıyor musunuz? Yazsanıza bir. Baksana. Bakın yedi tane elmas bulmuşuz. Çok güzel. E, altın altın bulmuşuz. Çok çok güzel. Tabii ki lapisleri bulmuşuz. Kızıl taşları atalım. Başka demirlerimiz varmış. Demirleri pişirmek istiyorum. Ama ve lakin şöyle bir sıkıntımız var. Kömür sıkıntımız var arkadaşlar. Ben de kömür sıkıntısını şöyle bir şeyde halletmek istiyorum. Ve şimdi ne yapacağımı göreceksiniz. Hocam ne yapıyorsun demeyin. Çünkü elimden geleni yapmaya <laughs> çalışıyorum. Şöyle bir dörde bölüm arkadaşlar. Şöyle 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 şu şekilde. Şuraya at, altında şunu at. Odun kübü yapacağım arkadaşlar. Ee, meşale için değil, şey için. Ee, şeyleri doldursun diye. Fırınları doldursun. Aa hoş geldin. Minecraft bana biraz karışık geldi. Aynen öyle. Bana da bir tık karışık geliyor ama seviyorum. Yani yıllardır izliyordum zaten Survival serilerini. Ben dedim ki neden biz yapmayalım? Neden bu tatlı chatimle beraber yapmayalım dedim. Ve şu an çok güzel ilerliyor açıkçası. Baksanıza hemen. Aa, iki tane daha yavru geliyor arkadaşlar. Bunları toplayalım hadi sizle beraber.
Toplayıp ekelim olanları. Çünkü varil ee, şey yarım blok lazımdı. Hatırladığım kadarıyla. Yarım bloğa da ihtiyacımız vardı. Varil için. Aynı yok. Aynen yarım bloğa ihtiyacımız varmış. Tamamdır. Varili neden yaptın? Cvkmali diyebilirsiniz. Hemen göster. Hatta iki tane yapalım varil. Ve bir tane daha varil yapalım. Nedenini göstereceğim. Bekleyin, bekleyin, sakin. Varil aslında sandık gibi. Köylülere bununla meslek de verebiliyorsun. Ama ben teşekkür ederim Samim, tamam. Ee, bunu da şey yapacağım arkadaşlar. Mesela atıyorum buradan bulduklarım var ya, buraya koyacağım. Buğdayları falan böyle. Buraya da bunları besleyeceğiz ya arkadaşlar. Beslemek için buraya koyacağım aslında bakarsanız. Mantık bu olacak yani. Abone olmuş Emrem. Çok teşekkür ederim aboneliğin için. YouTube yasana çıktın Emrem. Kankim benim. Eline kesesine bereket. Ben ne yapacaktım? Çit alacaktım bir dakika. Şimdi sizle beraber ne yapmak istediğimi göstereyim. Çitim vardı diye. Aynen varmış. Sonra bir toprak almak istiyorum. Şöyle bir, bir tane alsam yeterli. Sonra bir tane çiçek. Ama bu çiçeklerden istemiyorum da. Şöyle bir gül alalım. Bunlardan da alalım. Gel. Benim hedefim şöyle bir şeydi. Aslında ilk şu an şöyle olması daha güzel arkadaşlar. Yani bu şekilde ikili olması daha iyi. Ama buraya tekli geldiği için ben de bozmadı, bozmak istemediğim için. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Bir şunu kırabiliriz. Ben niye bununla kırıyorum ki? Şöyle bir şey olabilir. Daha güzel durur. Hatta, hatta şunu da kıralım. Şöyle daha güzel durdu. Şöyle daha güzel durdu. Neler yaptık? Madene gittik. Güzel maden eşyaları topladık. Şimdi ikinci videoya geçeceğim şimdi. Hemen YouTube öbür videoya gelin. Güzel elmaslar bulduk, demirler bulduk. Artık demirden eşya yapmaya başladık falan filan. Çok güzel oldu. Onun dışında ee, çiftliğimizi yaptık. Küçük bir çiftlik yaptık. Hemen orayı da geçelim arkadaşlar. Çiftlik yaptık. Şöyle güzelinden bak büyümüşler. Hemen besleyelim. Aa Davuk kardeş hoş geldin. Davuk davuk. Şöyle arkadaşlar besleyelim. Ama hepinizin çiftleşmesini istiyorum. Bana koyun lazım. İnek, bana özellikle inek lazım. Şöyle tecrübelerini de toplayalım. E, onun dışında bir de şuraya bir şey yaptık arkadaşlar. Çok güleceksiniz. Bunu görmeyenler şu an çok gülecek. İnşallah kaybolmamıştır. Evet. Burada bir köylümüz arkadaşlar. Buradan da ne bekliyorum? Karpuz bekliyorum. E, çünkü köy, köylü sistemi yapacağım ve köylülerde karpuza çok ihtiyacımız olacağız. Karpuz ve öbürünün ismini unuttum ya. Siz hatırladın. Bunları yaptık arkadaşlar kısacası. YouTube. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bir saatten fazla kayıt oldu ama ben keseceğim. Bu arada yeni gelen arkadaşlar da gelmiş. Merdom hoş geldin. Aleykümselam. Yeni arkadaşlar da geldi. Onları da videoda gördünüz zaten. Çok teşekkür ederim. Videodan da burada selam olsun size. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum canlar. Allah'a emanet. Siz hemen bir sonraki videoyu biz çekiyoruz. Siz de o videoya atlayın. Allah'a emanet. Siz görüşürüz. Bay bay.